Oralar nasıl?
Uf, Şilan bir karılar var. <clears throat> Bir güzel hava.
Allah cezanı vermesin.
Havalar.
O dilini arı söksün inşallah.
Karı ne yapsın?
<laughs>
Şilan havalar o kadar güzel ki burada. Yaz gelmiş ya bildiğin, İstanbul buz gibiydi. Sabah bindik dona dona montla geldik buraya. Oh buraya bahar gelmiş böyle. Yarın daha sıcak olacak, öbür gün daha sıcak olacak. Böyle kadınlar çok güzel giyinmişler. Hani bahar gibi, baharın gelişini kutlarlar ya kadınlar, kızlar. Öyle giyinmişler falan.
Ben bir İstanbul'a gideyim görürsünüz ha.
Ne yapacaksın İstanbul'da sen ya? Hayırdır, bana mı geliyorsun? Şimdi gelme, ben yokum.
Ben İstanbul'a geleyim. Sana uğramam bile. Ben denize gideceğim artık görürsünüz.
Sen İstanbul'a gel, bensiz denize git, bak ben sana ne yapıyorum. Ben Hakkari'ye gelip o zaman sensiz bayır, dağ bayır ova gezerim.
Aha.
Sen görürsün.
Aha görürsün sen görürsün. Bak nasıl denize gidiyorum.
Sen görürsün. Sen, sen görürsün hadi bakalım. Denize tek başına git de ben sana yapacağımı çok iyi biliyorum. Neyse Sinan dur.
Here here ki.
Hemen hemen sinirlerimi hoplattın yine. Başladın yine beni kıskandırmaya. Nasılsın, iyi misin?
Arkadaşlar çok güzel orada şimdi ne kadar yakışıklı insanlar vardır. Fiu fiu. <laughs>
Sinan bu basit numaralardan vazgeç lütfen.
Hayır.
Ne yaptın? Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür vallahi. Şöyle müzik açayım da bari az kısık çalsın. J B L'den açmayayım en azından.
He.
Şilan ee, bu Hakkari'de beraber yaşadığımız olayları yalanlamışsın galiba.
Hangisi?
Ya ben geldim ezberçime dedim, sen beni ahıra bağladın ya, öküzsün sen dedim.
Ee, arkadaşlar ipini kesin ben bunu. Yazıktır. Susuz kalıyordu.
Heh, yemeğimi suyumu da getirdi, Allah razı olsun.
Aa, teşekkür ederim.
Ondan dolayı benden hoşlandığını düşündüm ben de. Ee, dediğim gibi arkadaşlar üç günlük bir ahırda kalma durumum oldu. Sol elimi çözebildim sadece. Telefonumu da şarjını doldurup vermiş bana sağ olsun. Baygındım.
He.
Uyandığımda bir baktım telefonum.
Bülent teşekkür ederim.
Bir tek Yeliz'e ulaşabildim. O arada Yeliz'le Şans'la Şilan aynı anda yayında olunca ben Şilan'a yazmış bulundum. Öyle oldu yani. Hayırdır lan?
Evet.
Şey, Yeliz de buraya iki gün yoktuk. Müge Anlı'ya çevirmiş. Gelmiş gerilim müzikleriyle seni <laughs> şeye sokuyor.
<laughs>
Enes'i sen kaçırmışsın falan filan.
Benle Yeliz seni, ben seni bağlamıştım ya ineklerin yanına.
He.
Ee, Yeliz de arıyordu demek ki bulmuş.
Yani Şilancığım, beni arayan bulur Allah'a bin şükür. Ayrıca ayrıca
Ya ya bulamadı, ben seni serbest bıraktım. İşte benim yufka yüreğim dayanmadı buna.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah senden de razı.
Şilan sen bu